Ah Tunacığım, hoş geldin.
Elif, Elif konuşmamız lazım sevgilim. Bir konuşalım.
Konuşmamız mı lazım?
Evet.
Konuşacak bir şey var mı sence? Bence yok.
Ya aşkım çok özür dilerim ya.
Yo, özür dileme. Niye özür diliyorsun ki? Sen o asansöre bindin mi? Bindin. Ben elimde bavul seni bekledim mi? Bekledim.
Bir açık.
Sözümü kesmezsen yalnız. Sen o asansörden indin mi? Hayır. Ha bir de üzerine telefonu kapattın. Bence konuşacak hiçbir şey yok. Şimdi çekilir misin önümden lütfen?
Ya bilmediğin şeyler var kızım.
Hayır yok. Yetişkin bir kadın olarak neler olduğunu tahmin edebiliyorum.
Yanlış tahmin ediyorsun Elif o zaman. Yanlış tahmin ediyorsun.
Ben de söyleyeceklerini dinlemek istemiyorum diyorum. Çıkar mısın lütfen? Geç kalıyorum.
Tamam ama geri geleceğim.
Hayır gelmeyeceksin. Çünkü ben gel dediğimde gelmedin. Bundan sonra da gelme zaten.
Elif aşkım geleceğim, konuşacağız.
Hayır gelmeyeceksin.
Ya tamam da konuşmamız lazım. Bu şekilde ben kabul etmiyorum. Bu konuşma değil yani. Bu bir konuşma değil.
Erhan? Oğlum kapıyı çalmadan mı gidiyordun?
Baba şey...
Hadi gir içeri. Ben olanları biliyorum. Hadi gel. Hadi. Gel. Bir çay koyayım ben.
Baba hiç zahmet etme. Zaten içim almaz. Ben Elif'e ulaşamayınca aslında...
Hadi geç. Geç otur. Geliyorum. Otur oğlum. Otur. Bak evladım. Ben çuvaldızı önce kendi kızıma batırırım ama Yani bu konuda Elif haklı.
Haklı baba, hem de çok haklı. Yani ben o kadar çaresiz kalmasam böyle bir şey yapmazdım baba. Konu ev olunca...
Ev mi? Bir dakika, bir dakika. Ne evi?
Ben geldim. Ne işin var senin burada?
Allah Allah. Kızım o ne biçim soru? İnsan müstakbel kocasına ne işin var diye sorar mı ya?
Yok ya baba, hiç önemli değil ki.
Gelsene sen benimle biraz.
Aşkım Burhan Baba ev meselesini biliyor mu?
Ha biliyor. Bilsin de kalpten gitsin adamcağız değil mi?
Bana her şeyi biliyorum dedi sevgilim. Ne söyledi sen Burhan Baba?
Antalya'da kıskançlık yüzünden kavga ettik dedim Erhan. Oldu mu?
Kredinin 6 aylık kısmını ben kapattım aşkım.
6 aylık kısmını kapatmış. Alkış mı istiyorsun? Bilmiyorum sanki nasıl kapattığını.
Sevgilim lütfen ama ya.
Nasıldı bari? Hı? Güzel miydi? Teklif benim gözümün önünde oldu sonuçta. Detayları bilmek hakkım. Anlatsana.
Hiçbir şey olmadı ki.
Ne demek hiçbir şey olmadı? Ne yaptınız o zaman 3 gün boyunca o kadınla?
Düşündüğün gibi hiçbir şey yaşamadık biz Elif.
Ben de buna inanacak kadar aptalım değil mi Erhan?
Yemin ederim yaşamadık Elif. Senin aklından ne geçiyor bilmiyorum ama biz Sibel Hanım'la en ufak bir şey şimdiye kadar yaşamadık. Bundan sonra da yaşamayacağız zaten Elif. Sibel Hanım'la aramda hiçbir şey geçmedi.
Peki o zaman neden? Neden? Söyle neden anlamıyorum.
Aşkım neden diye sorma, sadece inan. Sibel Hanım'la aramda en ufak bir şey geçmedi, geçemez bundan sonra da sevgilim.
Akşam yemeğe kalıyorsun değil mi oğlum?
Sibel Koraslan'ın hiçbir yerde yayınlanmayan kaçamak görüntüleri ilk defa bizim programımızda. Sibel Koraslan'ın yanındaki gizemli erkek kim?
Erhan, oğlum kanal değiştirirken tesadüfen gördüm.
Sibel Hanım'ın hakkında çıkan bu iddialara ne cevap vereceğini merakla bekliyoruz.
Bu hanım kız senin patronun değil mi?
Evet öyle Burhan Baba.
E sevgilisi mi varmış ne? Allah Allah, varsa var. Nedir yani bu kadar tatavaya gerek var mı? Genç insanlar kime ne?
Burhan Baba saat geç oldu. Sabahta toplantım var benim. İzninle çıkabilir miyim baba?
Ya oğlum izin ne demek? Burası senin evin. İstediğin saatte girersin, istediğin saatte çıkarsın.
Sağ ol baba, iyi akşamlar.
Ama bir kahve içmeden de olmaz değil mi? Kızım hadi bakayım. Müstakbel kocanla babana senin o güzel acı kahvenden bir tane. Hadi bir zahmet.
Tamam babacığım.
Rezil olduk, farkında mısın?
Kim olduğum belli olmuyor ama ben konuşacağım Sibel Hanım'la, biliyorum onu.
Hala Sibel Hanım'la konuşacağım diyor ya. Sen beni delirtmek mi istiyorsun? Kim çekti o fotoğrafı?
Ne bileyim ben sevgilim ya. Kadının düşmanları falan var herhalde.
Eğer o teklifi kabul etmeseydin bunların hiçbiri olmayacaktı. Ya babam anlasaydı o televizyondakinin sen olduğunu?
İyi de o teklifi kabul etmeseydim zaten. Biz biraz önce içeride yemek yiyip televizyon izliyor olmazdık Elif. Bu ev olmazdı çünkü.
Hepsi o kadının yüzünden.
Ben hatayı en başta yaptım Elif, tamam mı? En başta ben çok büyük bir hata yaptım. Ama önemli olan bundan sonra bizim önümüze bakmamız. Kaldığımız yerden hayatımıza devam edebiliyor olmamız Elif. Düğün için verdiğim kapora hala duruyor. Her şeyimiz hazır Elif. Tek yapmamız gereken düğün.
Bilmiyorum Erhan. Hala orada çalışıyorsun. O kadının senin sürekli etrafında olduğunu bilmek bana ne hissettiriyor hiç düşünmüyor musun? Ben bütün bu olanları nasıl unutayım ki? Ayrıl o zaman işte.
Aşkım, ikimiz için de çok zor bu durum biliyorum ama 3 ay bana zaman tanı ne olur. Sibel Hanım'la ben bağımı 3 ay sonra kopartabileceğim.
Orada olduğun sürece ben yokum Erhan.
Ne demek bu Elif, ne demek istiyorsun? Sen benim içinde bulunduğum durumu anlayamıyor musun?
Belki ikimizin de birbirini anlamak için biraz zamana ihtiyacı vardır.
Elif.
İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.